Samsun ve Ordu sınırında aynı sokaktaki iki mahalle, 2 dakika farklı oruç açıyor. Samsun ve Ordu illerinin sınırında bulunan Ambartepe ve Şenbolluk Mahallesi sakinleri, aynı sokakta yaşamalarına rağmen, iftarı 2 dakika farklı açıyorlar. Samsun'un Terme ilçesine bağlı Ambartepe Mahallesi ile Ordu'nun İkizce ilçesine bağlı Şenbolluk Mahallesi sınırı bir yol ile ayrılıyor, 7 metre genişliğe sahip yol Samsun ve Ordu'nun sınırı olarak kabul edilirken, Ramazan ayında ise iftar vaktinde mahalle sakinleri oruçlarını farklı zamanlarda açıyorlar. Sınır bölgesinin sağında Terme Müftülüğü'ne bağlı bir adet cami bulunurken, solunda ise İkizce Müftülüğü'ne bağlı bir adet cami bulunuyor. Özellikle Ramazan ayında renkli görüntülerin yaşandığı Ambartepe ve Şenbolluk mahallelerinde vatandaşlar 2 dakika arayla iftarlarını açıyor. Dünyada başka örneği yok. Ambartepe mahallesinde doğup büyüdüğünü söyleyen 51 yaşındaki Turan Kışla, Samsun ve Ordu sınırında görülen bu durumun dünyanın hiçbir yerinde bir örneğinin daha olmadığını kaydetti. Yolun ortasında durarak bir ayağının Samsun'da diğer ayağının ise Ordu'da olduğunu ifade eden Kışla, bugün Ramazan'ın ilk günü. Ordu'nun İkizce ilçesinde 2 dakika erken, Samsun'un Terme ilçesinde 2 dakika geç ezan okunuyor. Aynı konumda bulunmamıza rağmen böyle bir farklılık var. Tabii buna uyan insanlar da var, uymayanlar da var. Mahalleli olarak bu duruma alıştık. İki farklı şehrin kütüğüne kayıtlı olsak da aynı mahallede güzel komşuluklarımız var. Düğünlerimiz, davetlerimiz ortak şekilde sorunsuz olarak devam ediyor, diye konuştu.